Kadın gergin birine benziyor. Oğlan daha iyi galiba. Ama ya bilmiyorum, göreceğiz artık.
Ay bebek nasıl?
Boş ver.
Üzüleceğim diye korkuyorsun değil mi? Abla o Zerrin'in gönderdiği kadın bebeğiniz yaşıyor deyince bir an yaşamasını gerçekten o kadar istedim ki.
Banu.
Tamam tamam neyse. Volkan nasıl? Hı? Elmas'la çalışıyorum yalanına inandı mı?
İnandı inandı. İşte biraz zaman geçsin. Uygun bir dille söyleyeceğim artık.
Elif, ne oldu? Kaan'ın evinde kötü bir şey mi oldu?
Kaan.
Kıyamam ben sana ya. Ağlamaktan konuşamıyorsun ki.
Kaan'ın kapıyı çaldım. Bir kız açtı.
Kız mı?
Kaan'ı sordu. Duşta dedi.
Kimmiş peki bu kız?
Bilmiyorum ki. Sormadım.
Ay Elif, sana inanmıyorum. Kızın kim olduğunu bilmeden kendini üzüyorsun.
Ne yapayım Pelin? Ben ona sevdiğimi söylemeye gidiyorum. Kapıyı bir kız açıyor. Kaan duşta diyor. Sence de kim olduğu belli değil mi?
Hayır değil. O evde sadece Kaan mı yaşıyor? Kız pekala Ozan'ın arkadaşı da olabilir. Ay, böyle düşünmedin mi hiç?
Nereye? O tabağındakiler ne öyle? Kalırmış onlar öyle. Bana bak, günah. Arkandan ağlarlar sonra.
Ay anne bir hoşsun ha. Arkamdan ağlarmış. Çocuk kandırıyor sanki. İyi işte sen yersin. Oyalama beni anne, geç kalıyorum hadi.
Eşek sıpası. Tabii. Anasının midesi çöplük değil mi? Ay ben sabah Kazım'a da böyle sofra hazırladım. Aç gitme diye iki lokma yedi ama hiç. O da yemeden gitti. Orada kahvaltı ederim dedi.
İlk günü diye geç kalmak istememiştir. Neyse ben de şunları toplayayım da kalkayım yavaştan.
Sen dur ben toplarım. Alayım mı oğlum?
Sen nereye Suna?
Elmas'a gideceğim ya hayatım.
Gitmeni istemiyorum.
Volkan'cığım biliyorum istemiyorsun ama gitmek zorundayım biliyorsun. Ne olur yapma böyle.
Ya bütün gün evde annemle yalnız kalıyorum. Ya o kadına da yazık, bana da yazık. Tuvalete bile yalnız gidemiyorum Suna.
Biliyorum hayatım. Ama ne olur sen de beni anla.
Söyle Elmas'a o gelsin buraya.
Olmaz.
Niye olmazmış? Seyyar iş değil mi? Gelir burada yaparsınız işte. Hem belki benim de bir yardımım dokunur.
İyi de başka kadınlar da çalışıyor bizimle birlikte. Hepsini buraya mı çağırayım? Sen de rahatsız olursun. Akşama geç kalmam merak etme.
Ne yaptın? Uyutabildin mi Cihan'ı?
Biraz zor oldu ama uyuttum.
Nerede kaldı Levent bu kız? Daha ilk günden böyle yapacaksa oho çok işimiz var ha.
Abla daha 15 dakikası var. Sakin ol biraz.
Olamam efendim. Cihan'ı biz yedirip uyutacaksak bu gelince ne iş yapacak?
Abla, kız daha işe başlamadan şikayet etmeye başladın, farkında mısın?
Ne yapayım? Güvenmiyorum ona. Onda hoşlanmadığım bir şeyler var.
Bence abartıyorsun abla. Yani kızdan ne istediyse kabul etti. Hem görmedin mi Cihan'la nasıl da iyi anlaştı? Anladım. Suna Cihan'ı kucağına aldığında sustu diye kıskandın sen onu.
Üf, saçmalama. El alemin kızından kıskanacak değilim oğlumu.
Hah geldi işte. Abla, gözünü seveyim kızın yanında böyle kötü kötü konuşma.
Tamam tamam. Git aç kapıyı.
Merhaba.
Merhaba Suna, hoş geldin. Girsene.
Merhaba Özlem Hanım. Nasılsınız? Biraz daha iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Ben terlik çıkartayım size.
Levent, bırak kendi alsın. Öğrenecek ne de olsa. Misafir muamelesi yapma.
Abla.
Önemli değil. Ben alırım. Siz rahatsız olmayın.
Aa Celal hoş geldin. Geçsene.
Yok yok Bahri, girmeyeyim. Ya ben senden bir iyilik rica edecektim.
Tabii elimden gelen bir şeyse.
Ya şimdi Volkan'ı ziyarete gittiğimde Banu'nun mektubu yanlışlıkla benim evraklarımın içine karışmış. Okulda filan görürsün sen. Rica etsem verebilir misin?
Tabii veririm de. Hayır, sen niye vermedin ki?
Volkan'ı tekrar öyle görmeye gönlüm razı olmadı.
Doğru söylüyorsun. Merak etme. Ben bulur veririm bunu.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Ben hazırım hayatım. Okulda mı görüşürüz yoksa sen beni evden almaya gelir misin?
Ya canım benim acil yetiştirmem gereken bir iş var. Yani evde çalışmam lazım. İstersen sen geç, ben sonra geleyim ha.
Tamam canım. Benim zaten bir tane dersim var. Sen işlerini bitirene kadar o da bitmiş olur.
E o zaman sen buraya gel. Burada vakit geçiririz. Ha? Tamam. Haberleşiriz. Tamam, öpüyorum. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Sana mucizevi bir şey getir.
Allah Allah. Neymiş o?
Tatam! Yeşil çay.
Yapma ya. Eda bitti, sen başladın. İçim dışım çay oldu benim.
Aa, itiraz istemiyorum. Bu çay içilecek Can Bey. Bak hem ayrıca Yasemin'li. Tadı da çok hafif. Mis gibi kokuyor. Koklasana.
Güzel güzel. Senin kokun kadar güzel değil ama güzel.
Ay. <laughs> Can Bey bu iltifatlarla beni çaydan vazgeçiremezsiniz. Onu baştan söyleyeyim de.
Vallahi sen böyle yanımda olacaksan ben sabah akşam yeşil çay içmeye razıyım.
Of. Bu ananda hiç kafa kalmadı vallahi.
Ne oldu ki?
Ay Banu'ya bir mektup geldiydi, şuraya koy. Sen gördün mü?
Görmedim.
Aman neyse. Çıkar herhalde bir yerden. Bir şey ister misin? Sana bir şey getireyim mi?
Yok ana yok. Sağ ol. İstemem bir şey.
Ay ben de işte akşama böyle senin sevdiğin gibi bol salçalı bir patates.
Anne. Suna daha ne kadar gidecek böyle elmaslara?
Gidebildiği kadar gidecek işte yavrum. Yani durumumuz ortada. Elde yok, avuçta yok.
Bir de benim yüzümden borçlandık değil mi?
Üzme sen kendine. Borç ödenir.
Neyle ana neyle? Babamın Suna'nın aldığı 3 kuruşla mı?
Ama çıkmadık candan ümit kesilmez. Ama ben soğanı ocağın üstüne koyduydum, ateşi de yaktıydım. Allah Sabiha bak ama.
Ablam da Cihan da mışıl mışıl uyuyor. Ablam çok stresli bu aralar. Sen de fark etmişsindir gerçi.
E tabii o kadar ağrısı var kadıncağızın. Bebek bakmak zaten zor.
Haklısın. Bir tutturmuş Cihan'a ben bakacağım diye.
Gayet normal. O annesi onun. Eminim her şeyi kendi yapmak istiyordur. Kimseye de güvenmiyordur.
Aynen öyle.
Cihan'ı uyandırsam mı? Özlem Hanım mama zamanını geçirme demişti.
Yok gerek yok. Kendisi uyanır.
Peki. Ay ben niye oturuyorsam? Banyoya bakayım. Yıkanacak bir şeyler falan var mı?
Yok yıkanacak hiçbir şey yok. Temizliği de yaptın zaten. Otur dinlen biraz. Hatta ben de bir çay demleyeyim. Dinlenmek için bahane olur.
Peki teşekkür ederim.
Eşin durumunu duydum. Geçmiş olsun. Gerçekten çok üzücü bir durum.
Sormayın. Çok kötü oldu.
Bir de evde yok, avuçta yok.
Bahri Hoca ne diyor? Yani hiç mi umut yok?
Maalesef. Son geçirdiği ameliyat başarısız oldu. Yürümesi bir mucize olur dedi Bahri Hoca.
Yazık. Yani böyle acılar çekmek için daha çok gençsin.
Benim çektiğim acı emin olun umurumda bile değil. Volkan'ın bu yaşta bu hallere düştü ya. Ben ona yanıyorum.
Kocanı çok seviyorsun belli.
Hem de çok.
Vay vay. Günah ya günah. Ah Sabiha ah. Şaşkın Sabiha. Ay, tamam tamam. Tamam ay. Alo. Ha Şükran Hanım. Anam ne yapayım işte. İyi diyelim, iyi olalım. Ha? Alo. Alo, duymuyor mu beni? Ha? Aha. Dur dur, burada çekmiyor galiba. Ha? Ha? Alo. Duyuyor musun şimdi beni? Ben seni zar zor duyuyorum anam. Neyse. Ha. Volkan ne yapsın? İyi işte. Of, kolay değil. Vallahi yani bu yaşta bu duruma düşmek. Anam gene iyi dayanıyor vallahi garibim. Ha?
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Yalnız dikkat et, fincan çok sıcak.
Tamam.
Hmm. Ay çok güzel değil mi?
Sen yaparsın da güzel olmaz mı Banu?
Film izleyelim mi hayatım?
Olur, izleyelim.
Ama komedi izleyelim olur mu? Gülmeye ihtiyacım var.
Benim de.
Can, iyi misin hayatım?
İyiyim iyiyim, biraz sancım var da Banu.
Yeni mi başladı?
Aslında sabahtan beri var ama canını sıkmamak için söylemedim Banu.
Can, canını sıkmamak ne demek ya? Söyleyeceksin tabii ki. Hadi kalk, Bahri Hoca'ya gidiyoruz.
Tamam bak ben biraz şurada uzanayım, geçer.
Can, itiraz istemiyorum. Gidiyoruz dedim, o kadar. Hadi. Kalk kalk kalk.
Ya tamam abartma sen de tamam.
Efendim kuzen.
Ha kuzen, canım neredesin? Sana acil bir işim düştü.
Okuldan çıkıyorum şimdi. Sen neredesin?
Okuldan mı çıkıyorsun? Dur çıkma. Ha tamam gördüm seni, bekle. Ah.
Hayırdır ya, bu ne telaş?
Ya kuzen sorma ya. Bugün kiranın son günü. Hoca da şimdi dersi uzatıyormuş. Para bende fakat.
Ben ne yapabilirim?
Yani ben sana parayı versem, sen bize gitsen Kaan'a bıraksan olur mu?
Olabilir de. Benim kazancım ne olacak bu işte?
Vallahi canım 5 kuruş param yok fakat bir öpücük verebilirim.
<laughs> Tamam tamam. Ben ona da razıyım. Hem Kaan'ı da görmüş oldum. Ver bakalım.
Sağ ol canım.
Öpücük.
Galiba Cihan hayatımda gördüğüm en uslu bebek.
Öyle mi diyorsun?
Öyle, kesinlikle. Önce iştahla mamasını yedi, sonra mışıl mışıl uykuya daldı.
Öyledir bizim oğlan. O konuda bana çekmiş.
<laughs> Levent Bey siz ne yapıyorsunuz?
Öncelikle şu sizi kaldırsak olur mu?
Olur, nasıl isterseniz. <laughs> Yani istersen.
Mantarlı omlet, öğle yemeği için.
Ay çok geciktim değil mi öğle yemeği için? Ne olur alayım ben onları.
Ama ben bu konuda iddialıyımdır.
Peki ama olmaz, Özlem Hanım kızar sonra.
Ya kızmaz. Ya sen bakma ablam öyle terstir merstir ama altın gibi kalbi vardır.
Levent!
İşim var abla şimdi.
Ben bir bakayım. Özlem Hanım bir şey mi istemiştiniz?
Ben Levent'i çağırdım. Sen niye geldin?
Levent Bey yemek yapıyordu ben.
Levent yemek mi yapıyor? Levent yemek yapacaksa sen necisin burada?
Ama Özlem Hanım dedik.
Bırak. Bu kadar beceriksiz olduğunu bilseydim hayatta iş almazdım seni.
Abla, kıza niye bağırıyorsun? Yemek yapmayı ben istedim.
O zaman niye para ödüyoruz Levent bu kıza? Boş boş otursun diye mi? Beğendin mi yaptığını? Cihan'ı uyandırdın. Ya boş boş durmasana, git getir Cihan'ıma.
Gel.
Ya merhaba hocam. Çok meşgulsünüz biliyorum ama Cihan'ın çok sancısı var.
Öyle mi? Peki o zaman sen dışarıda bekle de ben bir bakayım.
Hocam rahat olun, bir sıkıntı yok. Ben Banu'ya her şeyi anlattım yani. Hastalığımdan haberi var.
Öyle mi? İyi o zaman muayene odasına geçelim hadi.
Gel canım.
Kızım, biz seni niye aldık bu eve? Kendi işimizi kendimiz yapalım diye mi?
Hayır, size yardımcı olmam için aldınız.
Peki sen ne yapıyorsun? Kendi işini Levent'e yaptırıyorsun. Oldu mu şimdi?
Özlem Hanım, bunları daha sonra konuşsak. Bakın Cihan rahatsız oluyor.
Bunu onu uyandırmadan önce düşünecektin. Zaten tutmayı bile beceremiyorsun. Ver ver. Gel oğlum. Ah. Tamam. Git bugün. İhtiyacım yok sana.
Abla ne oluyor Allah aşkına?
Ben gitsem iyi olacak.
Ablam adına senden çok özür dilerim.
Ben yarın gelmesem iyi olacak.
Eşinden de bilirsin. Sinir bozucu bir durum. Zamanla o da alışacaktır, göreceksin.
En azından kocamın azarını işittim derim.
Ayağa kalkamadığı için öyle. Lütfen Cihan'ın hatırı için kal.
Ben bilmiyorum. Şu an sadece gitmek istiyorum lütfen.
Yarın geleceksin değil mi?
Ne diyorsunuz hocam? Sizce önemli bir şey mi?
Hayır. Hiçbir şey yok. Biz ağır bir tedavi uyguluyoruz. Onun için bu süreçte bu tür ağrılar çok normal.
Yani durumunda herhangi bir kötüleşme yok.
Banucuğum tamam, hoca yok dedi ya.
Kötüye giden bir şey yok, merak etme. Zaten yaptığımız son testlerde de durumun ne kadar iyi olduğu görülüyor. Bundan sonra senin de yardımınla, senin de moralinle çok daha iyi olacak her şey.
Hocam beni ne kadar mutlu ettiğinizi anlatamam.
Senden bir şey rica edebilir miyim? Can'ın dosyası benim masamın üzerinde, bir koşu alıp gelirsen.
Tabii hocam, hemen getiriyorum.
Hocam lütfen dürüst olun. Banu'nun yanında bana söyleyemediğiniz bir şey yok değil mi? Hocam doğruyu söylüyorsunuz değil mi?
Allah Allah, niye yalan söyleyeyim ya?
Ya ne bileyim yani, belki Banu var diye söylemek istemediniz. Ha?
Ben şimdiye kadar senden neyi sakladım? Her şey iyiye gidiyor. Merak edecek bir şey yok. Sen iyileşme sürecine girdin.
Gerçekten mi? İnanın ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hiçbir şey demem. Başka bir şey de yapmaya kalkma. Bu moralle devam et, tamam mı?
Tamam.
Oh, içeriden mis gibi kek kokuları geliyor. Ya bir baksak mı, olmuş mudur?
Acıktık galiba.
Yani tadına bakmak için sabırsızlanıyorum diyelim.
Olmuştur o zaman, ben servis edeyim.
Ya sen otur. Sen yaptın keki, serviste ben yapayım.
Olmadı ama böyle.
Olur olur. Yıldız, bir kapıya bakar mısın?
Tamam, bakıyorum. Pelin?
Gülsüm, senin ne işin var burada?